Selam arkadaşlar. 4-5 AYT İntegral 1'in ikinci testini çözeceğiz. Birinci testimizi çözüp yüklemiştik. İzlemeyen arkadaşlarımız kanaldan bakıp izleyebilirler. Şimdi birinci sorumuzda arkadaşlar, dikkat ediyorsanız burada türev var, burada integral var. Türev ile integral birbirini nötrlüyor. Yani kısaca bununla buradaki integral komple birbirini götürüyor ve sadece ortadaki e üzeri 2x eksi 1 kalıyor. Bunun farklı bir yolu daha var ama bu müfredattan kaldırıldı arkadaşlar. Normalde şunun integralini alıyorduk. İntegralini aldıktan sonra bir de d bölü dx türevini alıyorduk. Yine aynı şey karşımıza çıkıyordu. Ama siz bunu bu şekilde düşünün. D bölü dx var. Burada da integral varsa şurada ne varsa aynısı çıkıyor. Fx mi var burada? O zaman sorumuzun cevabı fx olacak. Bu şekilde düşünüyoruz. C kullanmıyoruz. Bilginiz olsun. Evet, ikinci sorumuzda arkadaşlar bakın yine türev var, integral var. Türevle integral birbirini götürür. Ne kalır? Fx kalır. Kaça eşitmiş? 2x artı 1'e. F2'yi soruyor. X yerine 2 yazınca cevabımızı 5 bulmuş oluruz. Evet, üçüncü sorumuzdayız. Arkadaşlar üçüncü soruda fx'in türevi verilmiş. Burada kısa bir hatırlatma yapmalıyız. Eğer f'in türevini verirse bizim integral almamız gerekiyor. İntegralde burada türev varsa arkadaşlar bu fx diye dışarı çıkıyor. Tabi artı c'sini unutmuyoruz. Her zaman bu şekilde kalıp olarak aklımızda kalsın. Demek ki ben bunun türevini alacağım. Şimdi iki tarafında önüne integral yazalım. F üssü x dx eşittir integral 4x eksi dx. Bunu fx artı c olarak çıkaracağım. Yalnız buradan da c gelecek ya, buna c1 diyelim. Bu taraftakine c2 deriz. 4 çarpı x kare bölü 2 eksi 2x artı c2 diyelim. Arkadaşlar c1'i diğer tarafa atarsam burası 2x kare eksi 2x artı c2 eksi c1. Şimdi bakın c'ler sabit sayı olduğu için mesela burası 5 olsun, burası 7 olsun. 7'den 5 çıktı 2, bu da sabit bir sayı. Dolayısıyla bunu sadece c gibi düşünebiliriz. Yani bizim fonksiyonumuz aslında 2x kare eksi 2x artı c şeklinde düşünülebilir. Peki c'yi nasıl bulacağım? Arkadaşlar c'yi bulmak için şurada bir ipucu veriyor. Diyor ki 1 yazarsan 11 bulursun. Hemen 1 yazalım. 1 yazdığım zaman ne olur? 2 eksi 2 Artı c 11 oluyormuş. İler gitti, c'yi 11 bulduk. Peki soru neydi? F2 kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar f2 de x yerine 2 yazsam 4. 4 çarpı 2'den 8. 2 yazsam 4. Artı c. O da zaten 11'di. 4 artı 11'den sorumuzun cevabı 15 çıkmış olur. Evet, dördüncü sorumuz. Üçüncü sorunun hemen hemen aynısı arkadaşlar. İşlem olarak çok bir farkı yok. İki tarafında önüne integral yazalım. 3x kare artı 2x artı 1 dx. Burası fx artı c çıkacak. Biz c1 olarak yazmıştık. Neyin türevi arkadaşlar? X küpün. Otomatikman x küp yazabilirsiniz. 2x neyin türeviydi? X karenin türevi. Bu da x'in türeviydi. Artı c2. Şimdi c1 öbür tarafa atınca x küp artı x kare artı x artı c diyelim. Yani c2'den c1'e çıkar yeni bir sayı olan c'yi bulduk diyelim. Eksi 1 yazınca 7 bulacağım. C'yi bulmak için onu kullanıyorum. X yerine eksi 1 yazınca eksi 1 artı 1 eksi 1 artı c 7 oluyor. Bunlar birbirini götürür. Eksi 1 diğer tarafa geçti ve c'yi 8 bulduk. F1'i soruyor. 1 yazdığım zaman 1 olur, 1 olur, 1 olur. C gördüğüm yere 8 yazarım. Sorunun cevabı da 11 olur diyoruz. Evet, 5. sorumuzda arkadaşlar bakın burada fx var. Türev olmadığı için bu sefer şöyle düşüneceğiz. Buradaki ifade şu ifadenin neyiydi? Türeviydi. Yani biz eğer bunun türevini alırsak fx'i buluruz. O halde arkadaşlar fx 4x küp artı 3x kare artı 2'nin türevidir diyoruz. Türevini alsak 3'ü başa alıp çarpıyorum 12x kare. 2'yi başa alıp çarpıyorum 6x. 2'nin türevi zaten 0 olacaktır. Sorumuzun cevabı Ceyhan'dır diyoruz. Altıncı sorumuzda arkadaşlar ikinci türev, birinci türev bir de fonksiyon var. O zaman sırayla integrallerini alalım. İkinci türevin integralini alırsak bir yukarı çıkar. Yani birinci türevi alırız. Birinci türevin integralini alırsak fonksiyonu bulmuş oluruz. O halde arkadaşlar hemen iki tarafın önüne integral yazıyorum. Eşittir. İntegral 72x artı 12 dx. Bunun integralini alırsak 72 çarpı x kare bölü 2 artı 12x artı c2 diyelim. Çünkü buradan da bir c gelecek. Burası ne olur arkadaşlar? Artık birinci türev haline dönüşür. Artı c.
1 diyelim buna. Burası da arkadaşlar sadeleşir. 36x kare artı 12x artı c2 olur. Bildiğiniz gibi C1'i bu tarafa atınca c diye isimlendiriyorduk. 36x kare artı 12x artı c olsun. Şimdi bunun birinci türevinde bir bilgi var arkadaşlar. Burada yazarsam 1 yazarsam 36 artı 12 artı c kaç olur? 48 olurmuş. 36 12 daha 48 48 o zaman c burada 0 oldu. Yani bizim birinci türevimiz 36x kare artı 12x'miş. Şimdi arkadaşlar bunu bir kere daha integralini alacağız. Bunun integralini alırsak ne olacak? Fx'i bulmuş olacağız. Fx artı c. İsterseniz uzatmayalım. Nasıl olsa buradan c1 buradan c2 gelecek. Hemen sağ tarafa c yazsak yeterli olur bundan sonra. 36 çarpı x küp bölü 3 artı 12 çarpı x kare bölü 2 artı c diyelim. Kolaylık olsun. Şimdi 1 yazınca 16 bulacakmışım. F1 eşittir. Bunlar zaten sadeleşti. 12 oldu. 1 yazdım. 6 olmuştu. 1 yazdım. Kaça eşitmiş? 16. 12 6 daha 18. Demek ki C'yi buradan eksi 2 bulur. Şimdi F0'ı soruyor. Arkadaşlar F0 sorumuz buydu. Bakın burası 12. X küp. X yerine 0 yazıyorum. Burası 6. X kare 0 yazıyorum. Bir de C'miz var. C de zaten eksi 2. Bu 0, bu 0. O zaman sorumuzun cevabı eksi 2 olacak diyoruz. Burada yazdık. İsteyenler bunu hemen 12x küp artı 6x kare eksi 2 olarak düzenleyip sonra 0 yazsınlar. Değişen bir şey olmaz. Evet, 7. sorumuzda arkadaşlar bakın. Buradaki ifadenin eğer türevini alırsam şu integralin içindeki ifadeyi bulurum. Yani fx eksi x neye eşitmiş? 2x artı 5'in türevine eşitmiş. Bunun türevini aldığım zaman zaten 2 olacak arkadaşlar. X'i karşıya atınca fx fonksiyonumuz x artı 2 olur. F eksi 2 istiyor. Eksi 2 artı 2'den sorumuzun cevabı 0 olur. Evet, yine sağ tarafın türevini alınca integralin içindeki ifadeyi bulmuş olacağız. Yani x çarpı fx bunun neyi olacak? Türevi olacak. Bölümün türevi olarak düşünebiliriz. Birincinin türevi ikincinin aynısı eksi ikincinin türevi birincinin aynısı.
bölü ikincinin karesi diyoruz. Yukarıya x eksi x eksi 1 olarak düzenlersek bunlar birbirini götürür ve x çarpı fx eksi 1 bölü x kare olur. Bu x'ten de kurtulunca arkadaşlar, yani iki tarafı x'e bölünce fx ne olur? Eksi 1 bölü bunu ters çevirip çarparsak 1 bölü x'ten eksi 1 bölü x küp olur. Cevabımız Edirne'dir. Evet, 9. sorumuz arkadaşlar fx'i veriyor. F'in türevinde 2 kaçtır diye soruyor. Zaten biz bunun türevini aldığımız zaman burayı buluyorduk. Yani f'in türevi neymiş? 2x artı 7'ymiş. 2 yazalım. 2 yazınca 4 artı 7'den cevabımız 11 olur. Diyelim ki aklımıza gelmedi. O zaman arkadaşlar fx eşittir. Şurada ikinci yol olsun. Fx eşittir. Bunun integralini alırız. 2 çarpı x kare bölü 2 artı 7x artı c. Sonra türevini alırız. Önce bunu bir düzenleyelim. Fx fonksiyonumuz x kare artı 7x artı c'ymiş. Türevini alınca 2x artı 7 buluruz. Bakın aynısı. Peki 2 yaz diyor. 4 artı 7'den cevap yine 11 olur diyoruz. Evet, 10. sorumuzda arkadaşlar fx'i veriyor, integrali veriyor. Fx fonksiyonuna eksi 1 noktasında teğet olan doğrunun eğimi. Bakın teğetle eğimi bir arada gördüğünüzde hemen türev aklınıza geldi. Hangi nokta? Eksi 1. Sorumuzu bu şekilde düzenliyoruz. Yol haritamız bu. Demek ki türeve ihtiyacım var. Zaten biz f'in türevini alınca burayı buluyorduk. Bir önceki soruda yapmıştık bunu. 3x kare artı 2x'miş. Şimdi türevinde eksi 1 yazacağım. Eksi 1 yazsam 1 olur, 3 olur. Eksi 1 yazsam eksi 2 olur. Ve sorumuzun cevabı 1 olur diyoruz. Evet, 11. soruda arkadaşlar yine mantık değişmiyor. Şu ifadenin türevini alırsak fx bölü x kare artı 1'e ulaşırız. Yani fx bölü x kare artı 1 eşittir. Bunun türevi. Bunun türevi de 2x olur zaten. 1 ve c'nin türevi 0'dır. Şimdi bununla 2x'i çarparsam fx'i bulmuş olurum. 2x çarpı x kare artı 1. Şıklar da yok. O zaman dağıtacağız. 2x küp artı 2x. Yani C şıkkı.
Evet, 12. sorumuzda ekstremum noktalarının absisler toplamını soruyor. Arkadaşlar ekstremum noktaları nasıl buluyorduk? Türevini sıfıra eşitleyerek buluyorum. Demek ki türevine ihtiyacım var. Zaten türevi burada hazır bizi bekliyor. F'in türevi 3x kare eksi 6x eksi 1'miş arkadaşlar. Bunu biz sıfıra eşitleyip kökler toplamını bulacağız. Şimdi absisler toplam zaten kökler toplamı olduğu için bunu çarpanlara ayırmamıza gerek yok ki ayırmamız da zor olur. Yani hemen kökler toplamından bulalım. Eksi b bölü a'ydı. Eksi eksi 6'dan bölü a, o da 3 olur. Ne olur arkadaşlar? 6 bölü 3 ve sorumuzun cevabı 2 olur diyoruz. Evet, 13. sorumuz gx fonksiyonunun yerel minimum noktasının apsisini soruyor. Arkadaşlar yine ne yapacağız? Türevini alacağız. Sıfıra eşitleyeceğiz. Tabii türevini bizim için almışlar. Hemen yazıyorum. X küp eksi x kare eksi x artı 1. Bunu sıfıra eşitliyorum. Tabii 3. dereceden bir denklem genelde çarpanlarına ayrılabiliyorsa ayrılır. Ortak parantez alınırsa arkadaşlar. Bunu da eksi parantezine alalım. X eksi 1 eşit 0. Bir daha parantezi alıyorum. Ne kaldı? X kare eksi 1 kaldı. Eşittir 0. Bunu da iki kare farkı olarak yazıyorum. Köklerini bulacağız çünkü. Burada ikisinin aynı olduğunu görürüz. 0 eşitlersek 1 olur. Ama iki tane var. O zaman bunun adı çift katlı olur. İşaret değişmeyecek. Dikkat ediyoruz. Buradan da eksi 1 olur. Şimdi tablomuzu çiziyoruz. Eksi 1 artı 1. X'i inceleyeceğiz. Burada da türevini. G'nin türevi. Şimdi arkadaşlar bir de çift kat var. İşaret değişmeyecek. Burada işaretimizin artı olduğunu görüyoruz. Artı değişmeyecek, çift işaret eksi. Peki burada azaldığını, arttığını, arttığını görüyoruz. Burada bir minimum nokta olduğunu fark ediyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla apsisi eksi 1 olacak diyoruz. 14. soru fx'in yerel minimum değerini soruyor. Arkadaşlar dikkat edin, değerini soruyor. Yani y'sini soruyor. Önce yine türevini alacağız. Sıfıra eşitleyeceğiz. Şimdi şu ifadenin türevi Fx bölü x'i verecek. Bunun türevini alırsam 3x kare bölü 3'ten 3'ler gidecek. X kare kalacak. Eksi 12. İçler dışlardan fx x küp eksi 12x olur. Arkadaşlar daha türevini almadık. Dikkat edin. Şimdi türevini alıyorum. F'in türevi ne oldu? 3x kare eksi 12 oldu. 0'a eşitliyorum. 3 ile sadeleştiriyorum. X kare eksi 4 olur. 2 kare farkı veya karşı atarsınız. Tamamen size kalmış bu durum. Buradan 2 bulurum. Buradan da eksi 2 bulurum. Tabloyu çiziyorum. Eksi 2 artı 2. İşaretimiz artı pozitif olduğu için şöyle arttı, azaldı, arttı. Soru neydi? Minimum. Minimum o zaman buraya denk gelecek arkadaşlar. 2 için aldığı değer. Yani soru f2. F2'yi bulmam lazım. Fonksiyonumuz neydi arkadaşlar? Fonksiyonumuz buydu. O zaman burada f2'yi bulmalıyım. X yerine 2 yazarsam 8 olur. 24 olur. Çıkarma yaparsak eksi 16 olur. Sorumuzun cevabı.